Polonya'ya üniversite okumaya geliyorum. Erasmus'a geliyorum. Hibe ne kadar? Hibe yeterli mi? Aylık ne kadar para harcıyorsun? Masrafların neler? Bu konuda görebileceğiniz en detaylı video olacak. Kendi hesaplarımı, kendi giderlerimi size aktaracağım gibi bambaşka bir hayat tarzı yaşayan başka bir arkadaşımın da masraflarını size anlattıracağım. Ama ondan önce bir markete gidelim. Bir ufaktan bazı şeylerin fiyatlarını gösteririm. Sonra detaylara geçeceğiz. Bakın mesela şimdi Carrefour'un zeytinyağları yarım litresi 21 zloty. Ama tabii burası Carrefour olduğu için her şey birazcık pahalı. Lidl'da fiyatları daha uygun. Bakın mesela şu Pivo biralar 4 tanesi 13 zloty'ymiş. Tanesi 3,5'e 3'e falan geliyor ama bundan çok daha ucuzları 1,5'a bile biralar var burada. Çok iyi değiller ama. Ve et fiyatları. Şu gördüğünüz kıyma 9 zloty, 450 gram. Tavuk 450 gram 16 zloty. Ama ben bugün balık alacağım. Şu gördüğünüz 300 gramlık balık. Fiyatını bulamadım ama 12-13 zloty bir şey. Genelde bunu yiyorum. Buradan notlarımdan size hızlıca bilgileri aktaracağım. Daha sonra hiç zaman kaybetmeden Beyza'nın yanına gideceğiz. Ne kadar harcadığına, neler yaptığına bakacağız. Buna göre de kendiniz bir karşılama, bir kıyaslama yapabilirsiniz. Kendinize ortalama bir fiyat biçebilirsiniz buraya gelmeden önce. Şimdi öncelikle söylemem gereken şey şu. Buraya Polonya'ya gelecekler için Erasmus'u hibeli kazanan öğrencilerin 450 euro aylık hakkı oluyor. Bunu Avrupa ülkelere dağıtıyor, ülkeler okullara dağıtıyor, okullarda öğrencilere, sınavla kazanan öğrencilere dağıtıyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Ancak bu 450 euronun yüzde sadece okuldan okula değişiyor bildiğim kadarıyla. %80'ini size veriyorlar. Ay başına olan miktarı size Erasmus'a gitmeden önce hesabınıza yatırıyorlar. Yani anlayacağınız, eğer 5 aylık geliyorsanız 5 çarpı 360 Euro'dan hesabınıza para aktarılıyor. Euro olarak aktarılıyor. Daha sonra bunu çevirip işte TB vesaire atıp ya da nakit götürüp kullanıyorsunuz. Bu sözleşmeden sözleşmeye değişiyor olabilir. Benim bildiğim derslerin %20'sini geçmeniz ve devamsızlıktan bir sorununuzun olmaması takdirinde kalan %20'lik ödemeyi de alıyorsunuz. Şimdi gel gelelim bu 450 euro aslında aylık 360 olarak verilen euro ile neler yapabilirsiniz? Geçinebilir misiniz? Gezebilir misiniz? Benim burada önce söylemek istediğim şey tabii ki de yurt videosunda anlatmıştım. Kiralar. Ev kiralarında çok hakim değilim ama oda fiyatları benim bildiğim kadarıyla küçük şehirlerde, yani Varşova, Gdansk, Krakow gibi büyük şehirler haricindeki şehirlerde aşağı yukarı 750-800 zloty'ye güzel düzgün odalar bulunabiliyor evler içerisinde. Yurt fiyatlarına gelirsek büyük şehirler için konuşamayacağım. Daha pahalı olduğundan eminim. Ama burada mesela 2 kişilik odalar genel olarak iki kişilik odalarda da 560 zloty veriyorsunuz aylık. Buna internet, su, elektrik her şey dahil. Isıtmalarda sıkıntı yok. Öyle söylendiği gibi soğuk falan olmuyor. Gayet odalar iyi yani.
Ayrıca tek kişi kalmak isteyenler de genelde yabancılara tek kişilik oda vermiyorlar ama iki kişilik odayı parasını verip iki kat para verip kiralayabiliyorsunuz. Ben biraz şanslıyım. Ben tek kişilik odada kalıyorum. Yanımda iki tane İspanyol kız arkadaşım var. Onlar 560 zloty verirken aylık, ben tek kişilik odaya 600 zloty veriyorum. Sadece mutfağımız, banyomuz, tuvaletimiz aynı. Ortak yani. Dolabımız ortak. Ama odamda tekim ve 600 zloty veriyorum. Sadece 40 zloty farkla. Normalde iki kişilik oda, tek kişilik odalar 1000 zloty civarında oluyor. Market fiyatlarına gelelim. Market harcamalarına ne kadar? Bu arada zloty cinsinden söylüyorum. Hibeyi euro cinsinden verildi dedim. Yani 8-10 yılda bir değişirken buradaki market fiyatları, kira fiyatları sürekli değişiyor. O yüzden zloty cinsinden vereceğim. Siz izlediğiniz zaman bunu çevirirsiniz. Ben kendi beslenmemden bahsedeyim. Spor yapmaya çalıştığım için burada mümkün olduğunca Erasmus hayatında. Kahvaltımda ben her zaman süt, yumurta, süt, yulaf, muz ve çilek yerim. Öğle yemeklerinde kaşarlı omlet yaparım. Basit bir şekilde. O da tat versin diye. Akşam yemeği de fikstir. Ya makarna tavuktur, ya bugün aldığım gibi balık yerim, ya da tavuk pilavdır. Hep aynıdır. Diğer insanlar gibi ben öyle peynir, zeytin, reçel, Nutella falan yemiyorum. Ama diğer herkesten de çok pilav, tavuk yiyorum. Benim haftalık market harcamam genelde ortalama 140-150 zloty civarında oluyor ama bunu aya vurduğunuzda 600 değil de işte zeytinyağı, diş macunu falan aldığım için 700 zloty olarak düşünebilirsiniz aylık. Kiraya 600 dedik, market harcamasına 700 dedik. Ayrıca tutmak istediğim gece hayatı var çünkü bu da herkese göre değişir. Kimisi kulübe gitmez, kimisi sadece parti, yurtta parti yapar, bilmiyorum. Dediğim gibi detaylı bilgi vermek istiyorum her konuda. Gece kulüplerine eğer düzgün bir yere gidiyorsanız, küçük şehirler, büyük şehirleri bilmiyorum. Varşova'da 30 zloty, 40 zloty olabilir girişler. Ama burada 20 zloty, hatta cuma günleri 10 zloty. Kızlara bedava bazı yerler. 10 ve 20 zloty olarak düşünürsek haftada 2 günden 3 hafta gittiğini düşünürsem, 6 kere gittiğimi düşünürsem 90 zloty. İçeride alkoller bira yine 12-14 zloty. Kokteyller 17, 16-17. Çok pahalı değil yani. Aylık alkol harcamama 150 zloty dedim. Onun dışında telefon var. Burada arkadaşlar Orange Flex diye bir hat var. Görürsünüz geldiğiniz zaman. Hepinize onu kullanmayı öneriyorum. Çok farklı farklı avantajları var. Belki de Polonya bu konuda Avrupa'nın en iyisi. En düşük plan 30 zloty aylık. Ama bu 30 zloty'ye 40 GB internet, yurt dışında, Polonya dışında Avrupa'da 5 GB ayrıca internet ve o 40 GB internetin dışında Instagram, YouTube hariç bütün sosyal medyalar neredeyse sınırsız. Yani bitirmeniz imkansız ama Ben en pahalısını kullanıyorum. 50 zloty olanını. 50 zloty'de de 80 GB internet var. Yine Instagram, Twitter falan bunun haricinde sıfır. Limitsiz. Avrupa'da da 10 GB veriyor. Ben bazen çünkü eski ucuz planla Avrupa'ya çıktığım zaman 5 GB 3-4 günde bitiyordu. Dışarıda internetsiz kalıyordum. Bu yüzden en pahalısını alıyorum. 10 GB idare ediyor her ay bir kere çıktığın zaman. Bu yüzden ben en pahalısını kullanıyorum ama siz 30 GB'lık, 30 zloty'lik planla bile çok rahat edersiniz burada. Dediğim gibi 40 GB bir şey olması lazım. Instagram falan hariç. Aşağıya Orange Flex ile ilgili kuponumu, linkimi koyacağım. Açık konuşayım, size 30 zloty veriyor, bana 70 zloty veriyor. Niye bu kadar dengesiz bilmiyorum. İki kişi YouTube'dan kayıt olmuş. Sağ olsunlar, onlar sayesinde neredeyse telefon hattına hiç para vermedim bile. Size de 30 zloty ayrıca gelmiş olacak ilk ay kullandıktan sonra. Linki aşağıya bırakacağım. Geldiğiniz zaman bu videodan kayıt olursanız çok sevinirim. Berber fiyatları var. Genelde bu videolarda bu fiyatlardan, bunlardan bahsedilmiyor. Kadın kuaförlerini bilmiyorum. Muhtemelen aşağı yukarı aynıdır. Berber fiyatları Polonya'da 50 zloty ile 70-80 zloty arasında, iyi kötüye göre. Ben 70 zloty veriyorum. Ayda bir gidiyorum. Türkiye'de daha çok gidiyordum. Pahalı evet Türkiye'ye göre ama zaten hibeniz var yani 70 zloty dediğin 12 euro falan, hani aylık baktığın zaman çok bir şey değil. Telefon hattıyla 20 euroya falan geliyor ikisi neredeyse. Bunların dışında geziden bahsetmek istiyorum. Yurt dışı gezileriyle ilgili birazdan Beyza ile buluşacağım. Beyza ile beraber anlatırız. Ama ben Polonya içi gezisinden bahsetmek istiyorum. Polonya içinde gezmek isterseniz burada Koleo diye bir tren var, tamam mı? Bu Koleo zaten ayrıca Polonya ile ilgili önemli uygulamalar adlı bir video çekeceğim. Çünkü çok güzel uygulamalar var ve nasıl kullanıldıklarını da göstereceğim. Çünkü bir tık karışık olabiliyor ilk başlarda. Koleo'yu indiriyorsunuz ve Koleo'dan Google Play ödeyerek, karttan ödeyerek ya da Koleo hesabına para atarak falan çok kolay tren bileti alıyorsunuz Polonya içinde ve çok fazla her yerden her yere tren var. Hızlı, fena değil hız olarak. Öğrenci kartınızla 26 yaş altında Koleo'da %51 indirim kullanıyorsunuz ve bazen mesela buradan Varşova 2,5 saat, Gdansk 3 saat mesela. Buradan Gdansk'a bazen Varşova'ya 10 zloty'ye, 9-10 zloty'ye bilet alıyorsunuz. İndiriminiz olmadığında bile yine 25 zloty'ye falan biletler bulabiliyorsunuz böyle yakın yerlere. Uzak yerlere de en uzak taş çatlasın eğer öğrenciyseniz bence 40 zloty'ye falan her yere gidersiniz. Ortalama düşünürsek hani 4 saatlik falan mesafelerde git gel 50 zloty'ye Polonya içinde ulaşım sağlarsınız. Konaklamalarda, hostellerde kalacaksanız yine kışın ben mesela Wrocław'da 12 zloty'ye, 12 ya da 13 zloty'ye bir gece bir hostelde kaldım. 2,5 euro falan bir gece kalıyorsunuz.
Ama ortalama yine 8-9 euro gecelik fiyatlar oluyor. Tabii ki de bu baharda gelecekler için değişebilir. Ayrıca Polonya içinde gezerken ne yaparsınız? Müze gezersiniz. Müzeler ortalama 20-25 zloty'dir. Kahve içersiniz. Mesela latteler şu anda 13-14 zloty bir şey olması lazım. Pierogi falan şu an hatırlamıyorum. Her şeyin fiyatı aşağı yukarı aynı zaten. Kebap fiyatı mesela çok doyurucu bir kebapa en fazla vereceğiniz 22 zloty falan, 20 zloty falan. Yani gezme fiyatınızı buradan hesaplayabilirsiniz. Ayrıca Lidl'a gidip marketten, Biedronka'dan falan bir tane kruvasan kahve alıp 5 zloty'ye de bir öğününüzü atlayabilirsiniz, atlatabilirsiniz. Geziyorken öğrenci olmak bunu gerektiriyor. Biz bazen pahalı ülkelere giderken 10-15 tane sandviç yapıyorduk sabahtan. Hazırlıyorduk. Bir gün iki gün onu idare etmeye çalışıyorduk falan. Yani Erasmus hayatı bu. Türkiye'den gelenler için bu. Yapacak bir şey yok. Tadını çıkarın. Şikayet etmeyin arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Bunu hani şu an konudan bağımsız söylüyorum ama buraya geleceksiniz. Kötü şeyler yaşayabilirsiniz. Ekstra mesela ırkçılık görmedim şimdiye kadar ama ırkçılık yaşayabilirsiniz. Her yerde toksik insan var malum. Polonya insanı yüzüne kadar sert, ciddi falan görünse de çok kibar, çok nazik insanlardır. Ama Polonya güzel. Tadını çıkarın. Buraya geleceksiniz, dediğim gibi kötü şeyler olabilir. Tadını çıkarın. Ben bunun dışında anlatmak istediğim şeyleri Beyza ile konuşacağım. Şimdi Beyza'nın yanına gidelim ve onun harcamalarını soralım. Karşınızda ilk videoların yıldızı <laughs> Beyza.
Hello. <laughs> Kanalın neşesi.
Nasıl gidiyor önce anlat bakayım arkadaşlarımıza.
Allah güzel gidiyor şimdilik. Çok güzel gidiyor hatta. Böyle hayatımın sakin, stressiz, kaossuz bir döneminden geçiyorum. Son günlerim Türkiye'ye döneceğim için.
Yani alkol falan kullandığım için, farklı bir hayat tarzı olduğu için onları anlattım.
Hmm.
Sen de başka bir hayat tarzını temsilen.
<laughs> Cami falan.
<laughs> Senin mesela gece hayatında masrafları nedir?
<laughs> Sıfır.
<laughs>
<laughs> Arada mısır falan patlatıyorum. <laughs> Senin yurdunda benim yurdum farklı ama.
Dur.
Ben mesela çift kişilik odada kalıyorum.
Nasıl farklı?
Banyo içinde, mutfak ortak katta ve 570 zloty ödüyorum.
Ha doğru, evet, banyo içinde.
Bu da ortalama 125 euro yapıyor herhalde.
Benimki de 600 lira, 30 euro ama benim tuvaletim ortak. Gerçi yurtta kimse kalmadı da.
Hı hı.
Mutfağım bizim ama. Sizin mutfak ortak.
Bizim mutfağı tüm kat kullanıyoruz. Aynen.
Nasıl bir şey?
Bazen çok kötü bir şey. Çünkü
Polonyalılar nasıl kullanıyor mutfağı?
temiz kullanıyorlar ya. Evet. Polonyalılar çok temiz bence.
Erkekler de.
Aynen. Yani
Nasıl peki? Yurdundan memnun musun?
ben çok memnunum. Benim için en önemli olan şey banyonun ortak olmamasıydı. Odanın içinde olmasıydı. O yüzden de bu yurdu seçtim. Bir tek bizim yurt öyle sanırım. Banyoyu sadece
Kaç yurt kaç buraya gelecekler için?
DS9.
Zehralarınki de öyleydi. O kaçtı? 2 miydi?
2 evet, DS2 aynen.
Odanın içindeydi. Aynen.
Aynen. Bir de orası var.
Ama o biraz pahalı mıydı? O biraz daha lüks, parkeli falandır.
Evet.
Bir şey.
Orası 50 zloty mi ne fazlaydı.
Market masraflarını haftalık mı düşünüyorsun yoksa aylık biliyor musun?
Ben düşünmüyorum, genelde harcıyorum.
Değil mi?
<laughs> Ya ilk ay şöyle, ilk ay geldiğim zaman fişleri falan saklıyordum.
Hiçbir şeye bakmana gerek kalmıyor. Çok para gidiyor.
Yani ilk ay o yüzden hibeye ben çok dokunmadım. Toplamda 350 euro falan harcadım ilk ay. Yine de çok harcamadım bence.
İlk ay 350 mi harcadın?
Aynen.
Şu anda markete sadece market soruyorum ama. Hani kahve mahve.
Sadece markete 150 gidiyor ayda. 150-200 gidiyor.
Ayda mı?
Evet. Gidiyor.
Euro.
Hı hı.
Ha euro diyorsun. Lan şaşırdım. Zloty mi diyor.
Zloty değil tabii ki de. Euro konuşuyoruz.
Tamam benim mesela ben 700 dedim fazladan tutacağım.
<laughs> Euro ile konuşuyoruz. Hı.
Zloty olarak.
700 zloty kaç?
Çünkü niye biliyor musun? Seni bilmiyorum. Ben mesela peynir spor falan yaptığım için peynir yemiyorum.
Hı hı. Ben çok sağlıksız besleniyorum.
Nutella'sı, balı, malı yemiyorum. Çikolata hiçbir şey yok.
Ben de peynir alıyorum.
Cips mips.
Zeytin alıyorum. Domates çok pahalı. Domates almıyorum birkaç aydır.
Yani domates ben de almıyorum maalesef.
Aynen.
Yazın biraz ucuzladı aslında.
Aynen. Burada helal tavuk ben yok diye biliyordum arkadaşlar.
<laughs> 6-8 ay kaç ay?
<laughs> Ay, yok ya, 4 ay falan 5 ay falan yemedim.
6 ay falan. Hı.
Hiç et yemedim. Sonra bir arkadaşım geldi işte. O da dikkat ediyordu bu helal haram muhabbetine. Helal sertifikası olan bir tavuk markası var.
Ne yazıyor üstünde, nasıl anlaşılıyor onu söyle. Ya TS gibi bir şey var mı böyle damga?
Üstünde yazmıyor. Markasının sayfasına giriyorsunuz. Orada helal sertifikası var. Üstünde bir şey yazmıyor ama üstünde yazanlar da varmış.
Hmm.
Ben hiç araştırmamıştım geldiğimde.
Güvenilir zaten.
Neden hiç araştırmadım bilmiyorum.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Güvenilir. Okey. Ben sadece peynir falan yemediğim için daha ucuzdur san.
Ben meyve çok yiyorum.
Ha, okey.
Meyve çok yiyorum.
Ben sadece muz, çilek, o da az az azar azar.
Ya, çilek, mango, muz. Ya ben her elma, <laughs> portakal yedim.
Oo, mango.
Geçen karpuz alıp yedim.
Reis. Ben hayatımda ilk defa mangoyu burada yedim ya.
<laughs> Ben de
Sen de mi? Biz de fakirleri anlatır gibi meyve anlatıyoruz yani.
<laughs> aynen.
Türkiye'deki durum bu.
Yani ben meyveyi hatta ilk dönemki kaldığım oda arkadaşım işte bana şey demişti. Ne kadar çok meyve yiyorsun demişti. Ya o şaşırmıştı. Çok meyve yiyorum.
Old Town'a falan gidiyorsundur, ne bileyim kahve mavi içmeye.
Açıkçası ben Zehragil gittiğinden beri onlara da buradan selam selam.
Hı.
Alışveriş merkezine 2 kere gittim galeriye.
Ya da ne içiyorsun?
McDonald's yiyorum vejeteryan.
Hı.
O da 30 zloty falan menüsü.
Vejeteryan mı?
Hı hı.
Hı.
Ondan sonra.
Kahveler falan.
Kahveler de genelde 15 zloty falan ya. Şeyde House Cafe'de içtiğimiz kahveler falan 15 zloty genelde.
Bence de ben de. Aynen. Burada kahve kültürü falan biraz garip yani. Güzel kafeler var ama erken kapanıyorlar bir de.
Kahveleri güzel değil bence. Aynen.
Evet sevgili Beyza'cığım.
Ben buraya gelmeden önce, bilmiyorum belki izleyecek olanlar vardır.
Hı.
Herkes şey diyordu işte 5 liraya uçak bileti alıyorsun, geziyorsun. Şöyle ucuz, böyle ucuz.
Alıyorsun aslında. 5 değil de 8-9 alıyorsun.
Evet doğru. Yani 5 ve 10 euro arasında alıyorsun uçak biletini. Ama uçaktan indiğiniz zaman olay başlıyor arkadaşlar. Çünkü havalimanından şehir merkezine giderken 25-30 euro veriyorsunuz. Gidiş dönüş oluyor bir de. Mesela 25 gidiş 25 dönüş 50 euro sadece havalimanına gidişe veriyorsunuz.
Aynen. Polonya mesela bütün havalimanlarına otobüsle gidip geliniyor.
Aynen.
2-3 euroya.
2-3 zloty'ye.
Hatta zloty aynen.
<laughs> Onun dışında bu çevre ülkeleri Polonya'nın işte Prag'dır, Viyana'dır. Buraları bence trenle gezin. Çok tavsiye ederim. Çok güzel bir şey.
Hangi trenle? Çünkü Koleo Polonya içinde tamam, dışarıda yok.
Koleo değil ya. RegioJet var.
RegioJet
Omio'dan aldık biz. Omio diye bir şey.
Omio'nun uygulamasından mı siteden mi?
Siteden aldık.
Ben kullanmadım çünkü onu.
Orada her türlü şey çıkıyor zaten.
Flixbus nasıl sence?
Ben sevmedim Flixbus'ı. Uygun, ucuz ama otobüsleri rahat değil yani.
Bazı yerlerde çok ucuz. Mesela İtalya'da 100 liraya falan aşırı ucuz şeyler var.
Ucuz. Ucuz evet.
Ülkeden ülkeye onun sistemi değişiyor galiba.
Ama trenler daha rahat bence.
Aynen. Yani ben ülke arası denemedim de bilmiyorum.
Çok rahat.
Aynı mı Polonya'daki gibi mi?
Evet.
Ülkeler arası da.
Aynen. 4 ülkeyi 150 euroya gezdik bir tane.
Neresiydi sence?
Prag, Viyana, Bratislava, Budapeşte'yi biz 150 euroya gezdik.
Hmm.
Yol artı konaklama. Ama Amsterdam, Paris, Berlin, Milano, ne yaptık bir de?
Orada ben yokum ki.
Belçika.
Ha, Brüksel.
5 ülkeyi o 370 euro mu ne oldu? 330 euro mu? 370 euro mu ne?
Yol falan dahil ama.
Tabii yol konaklama. Bu söylediğim tüm fiyatlar sadece yol ve konaklama. İşte yeme içme falan yok içinde.
Aynen. Hmm.
Havalimanlarında kaldık çoğunlukla. Onu da belirteyim.
Aynen. Havalimanı.
Açık 24 saat McDonald's'larda, Burger King'lerde kaldık.
Erasmus böyle bir şey yani.
Evet, Erasmus hani Instagram'da görüyorsunuz biz çok güzel geziyoruz, kombinler, işte çok eğleniyoruz falan. Aslında arka planında <laughs> çok rezillik çekiyoruz yani.
<laughs>
İşte ayakkabımız ayağımızı vuruyor, su topluyor, terlik alıyoruz. Eksi 10 derecede terlikle geziyoruz.
Ağlak ağlak arkadaşlarınız oluyor falan.
<laughs> Ağlıyoruz falan.
<laughs>
Yani arka kısmı çok rezillik aslında ama o rezilliğin de tatlı bir şeyi var, duygusu var aslında. Hoş oluyor yani.
Aynen.
Zevk veriyor bir süre sonra.
<laughs>
<laughs> Hibe yeterli mi? Şöyle bugün
Bence Polonya'da yaşamaya rahat yeterli ama gezme, yurt dışına gezmeye yetersiz.
evet yani bir destek olması lazım illaki.
Yani.
Ama şöyle nasıl gezeceğiniz de önemli. Dediğim gibi rahat gezmek istiyorsanız yetmez. Ama rezillikle gezerseniz, biraz kısarsanız, sadece şehirleri görmeye odaklanırsanız, işte biz çoğu yerde hiç müze gezmedik mesela. Ama Paris'te Louvre Müzesi'ne girdik. Çünkü oraya giriş Erasmus vizesi olduğu için pasaportunuzu gösteriyorsunuz.
Aynen.
Erasmus yazısını görünce sizi ücretsiz olarak alıyorlar. Yani ekstra bir rezervasyon, evet 26 yaş altı rezervasyon, bilet almanıza gerek yok.
26 yaş altı ama.
Ve gezmek için bir gün asla yeterli değil oraya.
Ben beklemiştim. <clears throat> Louvre'a yetmez de o kadar kimse meraklı değildir oraya ya.
Ay bilmiyorum, ben oraya tekrar gidip gezmek isterim.
Yani
Hibe yeter mi? Polonya'da yeter dediğim gibi ama güzel gezmek istiyorsanız yetmez.
aynen. Bir de biz ucuz küçük bir şehirde yaşıyoruz ya.
Evet, biz küçük bir şehirde yaşıyoruz.
Yurtlar falan çok ucuz mesela.
Ve ben burayı açıkçası varsa anlaşmanız burayı tercih ederim.
Varşova'da 200 euro falandır belki.
Çünkü Polonya'daki yurt kampüs ilişkisi açısından, kampüs imkanları açısından, ormanın içi, kampüsün içinde 2 tane göl var.
Bence de ya. Aynen. Birçok şehirde mesela yurt bulamıyorlarmış ya öğrenciler.
Aynen.
Çünkü okulların yurdu yok çoğu yerde.
Burada yurtlar var.
Bizde 10 tane üniversiteye yetecek yurt var şey anlamında.
Benim okulumla yurdumun arası 5 dakika yürüyerek sadece.
Okulumla mı?
Evet.
Zaten kampüste yani. Aynen.
Yani kampüsün içinde.
Hı, benim bir dakika falan mesela. Ama işte
Şunu söyleyeyim.
hibeyi 360 veriyorlar ya.
Adını söyleyemiyorum o şehrin.
Hı.
<laughs> Gdansk'tan her ülke genelde ucuz uçak bileti oradan oluyor.
Aynen.
Eğer orayla anlaşmalı varsa ve oraya gitme imkanınız varsa yine.
Sence Gdansk'ta mı burası mı okumak için?
Okumak için mi?
Erasmus için.
Yani Erasmus ortamı için.
Bence baharda geliyorsanız, gerçi Gdansk da güzel ya. Sopot falan var.
Evet yani orası da güzel.
Ama kampüs de güzel ya. Kapat.
Erasmus yapın.
Hı.
Yani Erasmus bence her öğrencinin yapması gereken bir şey. Sadece eğitim açısından değil. Yani farklı bir özgüven katıyor insana.
Bir de buraya parayla gelseler çok daha mutlu olurlar, değil mi? Yazın mesela çalışıp keyfinizden ödün verip buraya gelirseniz tadını çok daha güzel çıkarırsınız.
Evet, gerçekten değer yani.
Ben yapmadım bunu. Ya ben motorumu sattığım için rahattım ama daha çok parayla gelseydim çok daha güzel olurdu. Daha rahat.
Şunu da söylemek istiyorum. Okulum uzar, okulum uzuyor, derslerim tutmuyor. Yani uzasın. Hiç önemli değil.
Aman.
Yani her şeye değer bence burada Erasmus yapmak.
Kardeşim eğer okulum uzar diye Erasmus'a gelmiyorsan <laughs> neyse sen anladın onu.
<laughs> Yani öyleleri de var bence. Herkesin gönlüne göre olsun. Görüşmek üzere. Yeni videolarda öpüyorum. Sevgiler, selamlar. <laughs>
<laughs>